Roketsan ve S T M işbirliği ile geliştirilen Alpagut akıllı dolanan mühimmat Saha Expo iki bin yirmi ikide görücüye çıktı. S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz M beş mikrofonlarına Alpagut'la ilgili bilgiler verdi.
Az önce Alpagut ürünümüzün tanıtımını yaptık. Roketsan ve S T M işbirliğiyle gerçekleştirecek bir ürün olarak. S T M olarak bizlerin taktik mini E sistemleri dolanan mühimmat konusunda çok ciddi bir birikimimiz var, yetkinliğimiz var. Özellikle görüntü işleme, yapay zeka gibi konular olsun. Roketsan'ımızın ürünleri, geliştirdikleri sistemler ortada. Çok üstün yetenekleri var. İtki sistemleri, mühimmat sistemleri, hedef tespit, takip ve imha konularında. Her iki şirketimizin yetkinliklerini birleştirerek aslında çok kısa sürelerde çok faydalı olabilecek ürünler gerçekleştirebileceğimizi değerlendiriyoruz biz. Alpagut'un ilk ürünü, yani çok harp sahasında, muharebe sahasında özellikle İHA'lardan kullanımda çok fazla etkili olabileceğini düşünüyoruz. altmış kilometre menzile sahip harp başlığı oldukça yüksek, yüksek bir ürün. Fakat bu tek üründe olmayacak. Bundan sonra Roketsan'la inşallah donanan mühimmatlar konusunda çalışmalarımız devam edecek ve ülkemize ve dost ve kardeş ülkelerinde hizmet edebilecek ürünler geliştirmemiz çok daha etkin ve verimli bir şekilde gerçekleşecek.
Alpagut altmış kilometre menzile sahip. Alpagut'un havada kalış süresi ise altmış dakikadan fazla. on bir kilogram parçacık etkili zırh delici ve termobarik seçenekli harp başlığına sahip. Ağırlığı kırk beş kilogram, boyu ise iki nokta üç metre. Alpagut'un hedef seti mobil ve yerleşik düşman hava savunma unsurları, radar veya haberleşme unsurları, komuta merkezleri, hafif zırhlı kara araçları ve diğer hedefler.